O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Üç taneyi tamamladık. En son evet, hayvan kemiğinden astar boyasını bulduk. Dördüncüye doğru gidiyoruz şimdi. Evet, bu koridorda bırakmıştık. Kolaysa sen görmezden. Ee, hayatım sen misin? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bizim eşimiz de mi öldü mü, ne oldu, çok merak ediyorum. Hiç hatırlamadım. Kızımızın resmi. Kızımızın odasına mı gideceğiz? Kızımızın odasına geldik herhalde. Yazanı anlamadım. Bencil, deli. Galiba ayyaş diyordu. Birini öldürdüm ama. Kim? Allah!
No, that's not right. Try again. Don't give me that look. What do we do when we fail? We start over. You're better than this. Now sit down, and this time, let's make it perfect.
Arkadaş küçücük bir kız çocuğuna da ressam muamelesi yapma. Cümlemi bitiremedim ya. Ay. Ay.
Ne?
<sighs> Hey, what is that? Wait, what day is it? It's Sunday? You mean I... Oh, well, why didn't you come and get me? God damn it! You know how I get when I'm caught up in my work.
Kızımızın doğum gününü mü kaçırdık acaba? Ya fare. Daha ne kadar gerilebilirim acaba? Konu konu kız çocuğu olduğu zaman oh. Ya konu bir bebek çocuk olduğu zaman ne oluyor ya?
<laughs> Sweet Jesus! Did you just buy half of the department store?
İlk ayakkabıları mı?
Honey, you don't even know yet if it's gonna be a boy or a girl.
Güzel ayakkabılarmış ya. Evet, her kapı farklı bir yere çıkıyor. Kızımızın odası hangisi tam anlamadım. Kızımızın farelerle bir sıkıntısı mı var acaba? Yani vardı. Çünkü sürekli farelerle ilgili bir şey.
Yani iş kızımızla ilgili olduğundan beri ee, ben önce burayı bir keşfedeyim. Belki orada bir problem var. Tamam mı oynayacağız? Gerçi onun da adını doğru mu söyledim hiç emin değilim ama galiba oraya gideceğim. Hadi bakalım. Önce böyle gideyim. Nasıl orası açılmayacak zaten. Nasıl ya? O zaman burada oradan geri dönce, döndürecek. Konuşamadım da. Ben seni duyuyorum da bir de sen beni duysan. Ne oluyor ya? Gene ne oluyor ya? O siktir. Arkadaş neredeyim ya? Burası onun ev, onun odası gibi bir şey miydi işimizin? Kızımızın odasını merak ediyorum. Kızımızın odasından kesin bir şey çıkacak. Yani o dördüncü parçayı kızımızın odasından bulacağız herhalde. Bak gene burada böyle bir şey var. Yani ya hani kızımızın odasından bulacağım ya da kızımla ilgili bir şey çıkacak. Da ben yine aynı yerde dönüp duruyorum. Tamam, dönüp durmuyorum, onu anladım.
Evet. Neyin intikamını, yani ne yapmış olabilirim? Psikopat bir babaydık. Onu anladım da. Ana kız bir oldular. Beni bitirecekler. Başaracaklar. Kapan da öbür taraf açılsın. Buradan mı gideceğim? Sanmam. Geri döneceğim oradan. Niye bütün bebekler böyle aşağı... Bütün bebekler böyle yamru yumru. Dur dur aç aç aç. Ay ay ay. O yoktu değil mi orada? Orada yoktu. Aç aç. Orada yoktu ya. Ee, geri dönüyorum o zaman. Ya şu ani dönüşleri. Ya. Bir şey geliyor. Ne oluyor ya orada? Tüm bebekler oynamaya başladı. Ya yine. Ya gene mi? Allah. Bit artık. Tamam anladım bebek. Nasıl ya? O ne be? Ben koridoru mu geçtim? Koridoru geçtim.
Kızım gel, özür dileyim, ayağına kapanayım, bütün pembe atları ben çizeyim. Bitsin bu eziyet ya. Tamam gidiyor, önümü göstermiyor. Ne oldu ya? Ha, buradan götüreceğim. Yine döngüye girdim değil mi? Hadi gel. Ben kırdı. As. Yani döngüye girmekle kalmayıp çocuğun da beynini patlattım galiba. Ya bu dördüncü parça nerede ya? Hadi alayım da gideyim. Bura nereye ya? Tekrarda mı kaldım gene? Evet tamam. Ama çok güzel tasarlanmış ya. Şuraya bak. Buradan gidersen sürekli aynı yerdesin. Müthiş detay. Ya hadi dördüncü parçayı verin. Aa. Boka çıkacak ucu. Kızım gerçekten özür dilerim ya. Geri kaçabiliyor muyum? Eh, yok yok. Eyvah ya. Beni nereye döndürdü? İnsan gibi bir yere dönmedik, onu anladık. Kapan. O ne ya? Aa.
Ow!
Is this crap? Oh, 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 I'm sorry, Princess.
Bir,
No, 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 don't cry. We'll get you a new one. Or, or better yet, Daddy's gonna buy you another dolly. Uh, so your other dollies can have a new friend.
bu birinci bölümde ilk kızımızın odasına girdiğimizde her yerin pembe odasına yatağın üstünde olan adını hatırlamadığım kurşun asker. Dördüncü parça kurşun asker değildir herhalde. Değil. Keşke o olsaymış. Beni geri döndürdü o zaman. Tamam, geri döndürdü beni. Ne oluyor gene ya?
I had the most beautiful dream last night.
Orada bir şey eriyordu bu arada.
I dreamt he came to me, embraced me, loved me, as he once did.
Kapı eriyordu.
But we both know that while I dreamed my silly little dream, it was you, it was you he really lusted for.
Oradan gitmeyeceğiz. Yok yok. O neydi ya? Geri ya. Kızım vardı orada. Bunun bir arkası var mı? Yok. Ya. İnsan gibi bağırın babaya. Ya göndermiyor. Tabii baba da niye küçücük kızı ağlatır ki? Yani kapıyı çaldın insan gibi. Açayım işte. Ra ra. Niye kükrüyorsun? Bu nedir ya? Kapan hadi kapan al. Bu ne ya? üç diyor. Bu da kilitli.
Bu dördüncü nesne bulacağımız tamamen kızımızla ilgili herhalde. Orası da kilitli, mecbur buraya gireceğiz. Şurada üç tane ok var da iki kapı var. Evet. Ben şöyle en köşede bekleyeyim. Kızımla baş başa kalayım ben. Parça mı bulacaktım ben yoksa? Yanarım o zaman. Buldum ama yine de şu şuraları da merak ediyorum. Şu köpekten başımıza bir şey gelecek ama hadi bakalım. Hadi buyurun. Kapıya şimdiki vuran oyuncak değil. Hı. Bu da pencerenin sesiymiş, kapıdan değil. Özür dilerim. Kızım şahane intikam alıyorsun. Eyvah. Yaklaşan bebekler olmayacak, bebek parçaları olmayacak. Tamam, bir şey geliyor oradan.
Ne verdi bana? Hiç.
This was a special brush, like a horsehair brush, but different.
Verdi.
At that point, I hesitated.
Hayır artık.
Will this really work? Fuck it. I was already halfway through, and besides, it's not like I can just put it all back and forget the whole thing.
Kızımızın saçı değildi değil mi o? Ay, çok, çok merak. Kapat kapat, tamam, özür dilerim. Ne olduğunu anlamadım ilk başta. Korkamadım da yani. Hadi şu atölyeye gidelim. Ne güzel kapı açılıyordu, atölyeye giriyordum ha. Allah'ım en güvenli yer. Kapat. Hadi. O kadar da güvenli değilmiş ha. Atıyorum. Fırça darbesini attım. Portreye döndük. Kim ola ki? Kızımızın saçı gibi ya. Kaldı iki parçamız. Dördüncü parçayı da tamamladık. Tamam.